Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi başlıkta demişim ki Hegel ve Türk milleti. Şimdi birincisi, söyleyeceklerimi kimse üstüne alınmasın. Aptallar üstüne alınsın. Kendini aptal sınıfında hissetmeyenler tepki göstermesin söylediklerime. Ama aptalsan, kabul ediyorsan aptal olduğunu, tamam, üstüne alınabilirsin. Şimdi konu nedir? Hegel, Alman filozof. Hegel'in bir sözü var. Değişmeyen tek şey değişimdir. Peki bu sözü Türk milletine uyguladığımız zaman Türk milletinde değişmeyen tek şey aptallıktır. Tek bir örnek yeter. 1971 12 Mart muhtırasında Amerikalı NATO'cu subaylar Türk Rusçu subayları, yani yok şöyle oldu. Özür, baştan başlıyorum. 12 Mart 1971 muhtırasında sonucu Rusçu subaylar darbe yapma şeyine kalktı. Darbe yapmaya kalkıştı ve Mahir Kaynak'ın marifetiyle bu darbe önlendi ve sonucunda Rusçu subaylar ordudan tasfiye edildi. Geldik 2016'ya, 45 sene sonra. Bu defa Rusçu subaylar, Amerikan yanlısı, NATO yanlısı subayları tuzağa düşürüyorlar. Darbe tiyatrosuna çekiyorlar. Ondan sonra onlar da ortaya geldikten sonra tık, ondan sonra şey oluyor. Ortaya geliyorlar, kapana kapanıyorlar ve ondan sonra 1971'de nasıl Rus subayları, Rus subayları, aslında Rus subayları işte, Rusçu düşünün, NATO ordusu ama Rus yanlıları var. Bu da 2016'da da işte Rus yanlılarının oltasına gelen NATO'cu, Amerikancı, Amerikan yanlısı, AB yanlısı, Avrupa Birliği, Amerikan yanlısı, liberal, demokrat insanlar, subaylar, askerler ortaya geliyor. Darbe varmış zannediyorlar gerçekten. Ondan sonra kapana kapanıp hepsi tasfiye ediliyor. Binlercesi tasfiye ediliyor. Yani 1971'de tekrarlanan şey 2016'da tekrarlanıyor. Ve 45 yılda Türk milleti bir adım ileri gitmediği gibi yerinde sayıyor. Hatta gerisin geriye gidiyor. Yani Hegel ne diyor? Değişmeyen tek şey değişimdir. Türk milletinde de değişmeyen tek şey geri zekalılıktır, aptallıktır, mallıktır. Yani dolayısıyla Türk milletinden daha aptal bir millet varsa yine Türk milletinin kendisidir. Türk milleti diyorum şimdi. Kürdiş arkadaşlar şey gösterecek, tepki gösterecek. Kardeşim, Türk milleti sadece Türkler mi yaşıyor burada? Kardeşim, Türkiye dediğin zaman da bu defa Türkçü faşistler karşı çıkıyor. Türk milleti Hitler Anayasası'nın 66. maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlanan herkes Türktür. Şimdi öyle bir mal bir ülke ki, öyle bir mal bir millet ki milyonlarca farklı etnik grup var ama mallık odur ki hala 1930'ların Hitler kafasıyla ulus devlet anlayışını güdüyorlar. Böyle mal bir millet ancak mal denir. Ve bedelini de ödüyor canıyla, malıyla, kanıyla. Ya mala mal denilir yani. Aptala aptal denilir. Ne diyeceğim? Şimdi Türkçe arkadaşlar bana tepki gösterecekler. Kardeşim ben etnik olarak Türkler böyledir demiyorum. Hitler Anayasası'nın 66. maddesine göre konuşuyorum. Hitler Anayasası'nın 66. maddesine göre Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlanan herkes Türktür. Dolayısıyla Kürt mürt dersem yoksun diyorlar. Dolayısıyla yok olan şey söylenmez. Anayasaya göre konuşuyorum. Anayasal yani hukuka göre davranıyorum ben. Türk milleti işte Türk milletinden daha aptal bir millet varsa yine Türk milletinin kendisidir. Bundan bir işte yani kusura bakmasın kardeşim, Hegel ne diyor? Değişmeyen tek şey değişimdir. Türk milletinde değişmeyen tek şey aptallıktır. Geri zekalılıktır, mallıktır, salaklıktır, öküzlüktür, geri zekalılıktır. Böyle bir millete böyle sözler kardeşim, ne diyeyim ben yani? Yerine sayan bir millet, ot bir millet. Ne otu ya? Ot daha işe yarar bir millet. Ben ekonomistim diyen, ekonominin içine eden birinin peşinden giden zavallı bir millet. Ondan sonra çocuğunu askere göndermeyen Recep Üçkağıtçı'nı elini şehit cenazesini tabutuna koyuyor. Şehitler tepesi boş kalmayacak diyor. Ben burada sadece AKP'lileri demiyorum. Alayı öyle. Kemalisti dese hepsini demiyorum. Mal olanlara diyorum işte. Milliyetçi, MHP'liler hele var ya ultra master mallardan. İslamcısı az önce Clubhouse'da milli görüşçü kendi işte askerlerimizi içeri attı diyor cemaati kastederek. Al işte Ergenekon'un, derin devletin İslamcı versiyonu. Malsınız mal, mallar, gerizekallar, aptallar, beyinsizler. Elin ülkesi uzayda koloni kurdu, Mars'ta koloni kurdu. Siz hala nelerle uğraşıyorsunuz? Hayvanlar, hayvandırlar. Ayette ne diyor? Belki hayvandırlar, hayvandan daha aşağılıktırlar. Cahillik budur işte, cehalet budur. Ben Emine, şimdi Emine dedim ki Emine Erdoğan orospuluk yapsa daha iyidir. Kocasıyla ülkeyi soyup soğana çevirdi. Beni emniyete, Twitter hesabımı emniyete ihbar ediyorlar. Recep Üçkağıtçı için de bir video yapmıştım. Kurşuna dizilerek idam edilmesi gerekiyor. Kıssasa kıssas kardeşim. Milleti öldürüyorsa kıssassa kıssas. Ayet öyle diyor. Recep Üçkağıtçısı da kıssas uygulanması lazım. Şeriatçı ya onlar. Şeriat çarpsın onları.
Emine Üçkağıtçısı kocasıyla beraber ülkeyi soyup soğana çevirdi. Ben ya hem vatana millete ihanet ediyorlar. Ben o üçkağıtçı aileye şey demişim. Bir orospu demişim çok. Çok mu? Öldürüyor öldürüyor. Katile sen katiline orospu desen şey mi olur yani? Hakkın değil mi ya? Öldürüyor. Vatandaşları öldürüyor. Kendi ciple günlük 7 milyon sarayı masrafının sarayı 7 milyon TL. Ben bunlara orospu demişim çok mu ya? Bana gelip ahlak timsali yapacaklar. Ahlak abideliği yapacaklar. İşte bu da ayrı bir mallık ya. Türk milletinin ayrı bir mallığı. Mal gelmiş mal gidiyor bu millet ya. Malsınız mal. Türkler, etnik olarak demiyorum. Hitler Anayasası'nın 66. maddesine göre konuşuyorum. Sinirlerim şu an zıpladı. Hitler Anayasası'nın 66. maddesine göre Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Ya orada 20 milyon Türk varmış, Kürt varmış, umurunda değil. İşte mallığın da bu anayasa maddesinin de ayrı bir mallığının tezahürüdür Türk milletinin. Milyonlarca farklı farklı etnik grup var. Hala 1930'ların Hitler kafasıyla ulus devlet anlayışını güdüyor. Ne mal bir millet bu mal. Mal, mal, mal. Ben bu mallara mal demişim çok mu ya? Malsınız mal. Aptalsınız. Geri zekalısınız. Malın önde gidenisiniz. 80 milyondan işte bu çıktı. Konya kadar olmayan ülke 500 milyar dolara yakın ihracat yapıyor Hollanda. 80 milyondan işte Konya, işte Hollanda'nın kaç? Yarısının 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 yarısı bile ihracat yapamıyorsun ya. Çöp olmuş. Parası çöp olduğu için, parasının değeri çöp olduğu için, ürünler azaldığı için şimdi ecnebiler, yabancılar üşüşecek şirketlerin üstüne. Mal Türkiye'de ürünler ucuz olduğu için onların parasına dönüştürdüğün zaman ucuz geldiği için tabii ki ihracat bu defa yükselecek. Bunu da şeye yani ihracatımız arttı diye satacaklar. Geri zekalılar da işte bütçe fazla verdi diyecekler. Bütçe fazla verir tabii. Paran çöp olduğu için dışarıdan bir şey alamıyorsun. Ama iPhone'lar 20.000 TL'de. 20.000 TL Türk lirasında. Güzel, akıcı konuşamadım ama sonuna kadar izleyin. Açıklama bölümüne böyle yazacağım. Bu mal milletin mal olduğunu söylemek için bu videoyu yaptım. Hadi görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.